E, kirli bir referandumda iki buçuk milyon oy kullanıldı. Siz neden o akşam oraya gitmediniz? Buna vermiş olduğu cevap daha önce şuydu. Biz gidecektik ama yollarda silahlı çetelerin olduğu haberini aldık. Kan dökülmesin diye gitmedik. Ben de dedim ki birçok açıklamamda anayasayı korumak anayasa tarafından vatandaşlara bir görev olarak verilmiştir. Eğer Yüksek Seçim Kurulu anayasayı çiğniyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hakkını gasp ediyor, yasada mühürsüz oy geçersiz ibaresi kullanılırken kendisini yasa koyucu yerine koyup bunlar geçerlidir diyorsa anayasa ihlal edilmiştir. Siz de oraya o silahlı çetelere rağmen yürümek zorundasınız. Üstelik silahlı çete falan yoktu, ben oradaydım. Fakat Kemal Bey programda daha farklı bir cevap verdi. Efendim zaten dedi o oylar sonucu değiştirecek kadar yüksek değildi dedi. Saydın mı Kemal Bey? Kemal Bey?
Yani bunu gelmedi.
Saydın mı? Üstelik anayasayı çiğnemenin sayısı mı olur kardeşim?
Evet.
Kaç oy olduğunda gelirdin Yüksek Seçim Kurulu'nun önüne? yirmi iki seneden beri A K P'yi iktidarda tutan işte bu zihniyettir. Sonra bir başka soru sordum ben Kemal Bey. Dedim ki kongrede bir konuşma yaptınız. Ve dediniz ki milyonlarca sığınmacı seçmen oy kullandı, onun için ben kaybettim. Dedim ki milyonlarca Suriyelinin vatandaşlık verildiği ve seçmen yapıldığı bilgisini ne zaman aldınız? Çünkü dedim seçimden önce ben size bir çağrıda bulundum. Yasa değişikliği yapalım. Vatandaşlık alanlar on sene oy kullanamasınlar diye. O zaman demiştiniz ki çok fazla değil sayı. Ne zaman öğrendiniz bunu? Buna da T V yüzde inanamayacağım cevap verdi. Kimse bilmiyor ki sayıyı dedi. Ya insan saçından başından utanır Kemal Bey. Bilmiyorduysanız neden binlerce kişinin önünde ve milyonlarca televizyon seyircisinin önünde milyonlarca sığınmacı oy kullandı dediniz? Ya orada yalan söylediniz, ya seçimden önce yalan söylediniz ya da T V yüzde yalan söylediniz. Bu üçü birbirinden farklı şeyler.